Evet, yeni yılla beraber yeni asgari ücretler de ödenmeye başlandı. Tabii bu hıza kaza gelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki ne, bizim belediyelerde asgari ücret 2500 lira olarak ödenecek dedi. Fakat gel görelim ki biz şimdi diğer tarafları konuşmuyoruz. Adana'yı konuşuyoruz. Adana Seyhan Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili Başkanı, Adana Çukurova Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı. Bırakın asgari ücreti, asgari ücretin altında çalıştırılan işçiler var. Hatta hiçbir sosyal güvencesi olmadan çalıştırılan işçiler var. Veya başka türlü çalıştırılan işçiler var. Nerede 2500 lira asgari ücret? Birileri Kemal Kılıçdaroğlu'nu kandırıyor. Veya Kemal Kılıçdaroğlu gaza geliyor efendim. İşte buyurun.